I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day.
Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de arkadaşlar 0 level bir hesap açacağız ve o hesabı bir günde arkadaşlar en yüksek seviyeye, yani böyle nasıl diyeyim size, profesyonel bir hesap yapmaya çalışacağız. Bir günde yani en fazla ne kadar olabilir bilmiyorum ama arkadaşlar yani bir günde değil de bir 20 dakika içinde bakalım en fazla ne kadar kasabiliyormuşuz, onu göreceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle videoya geçmeden buradan kanaldan üyelik alanlara teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz ekranda isimlerini. Yarın kanaldan üyelik alanlara özel arkadaşlar öyle bir güzel çekiliş olacak ki katıl var arkadaşlar. Şurada katıl butonu var. Arkadaşlar yarın 3 tane VIP ticket çekilişi olacak. Buradan üyelik alanlardan bir, yani herkese 3 tane, bakın. Şu an 12 tane üyemiz var. Bu büyük ihtimal sizden hani yani şansınız %50 falan olur kazanma. Ona göre söyleyeyim dedim. 3 tane VIP ticket çekilişi olacak. Mutlaka katılmayı unutmayın. Sadece üyelere özel bu arada. Hadi videoya geç. Şimdi hesabımızı açıyoruz arkadaşlar. Profesyonel, cidden ben bu hesabı kullanırım bu arada. Siz de hatta bu hesabı bu videoyu izleyenler istek atsın abi, kabul edeceğim. Yani elimden geldiğince kabul etmeye çalışacağım ama hayvan gibi büyük ihtimal geleceği için arkadaşlar yani hepsinizi kabul edemezsem ya kardeşim Mert Köse şununkini kabul etti benimkini etmedi ayıp ediyor baba falan, böyle hareketler yapmayın arkadaşlar. Şu an abi yemin ederim TikTokçu kombini oldu. Bir sen bu Deliz 46 kombini lan. Lan Deliz 46 olduk arkadaşlar, dur. Saçımız şu olması lazım. Dur hatta dur. Deliz 46 tam bu. Haydi le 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 le. Evet arkadaşlar şu an TikTokçu olduk. Gözümüzü de şöyle yaptık mı? Burnumuz sanki kırık gibi duruyor ya. Veya ağzımız kırık gibi duruyor. Heh şöyle üf haydi le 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 le. Vay ay ok tamamlandı. Şimdi arkadaşlar isim dünyanın en önemli şeyidir. O yüzden hemen şifreye geçelim. İsmi boş verin. İsmi kurmanıza gerek yok. Yani isimle falan uğraşmayın arkadaşlar. Direkt lan yürü git. Tamam, kullanıcı adımız ne olsun arkadaşlar? Mertland'in ismi nereden geldi hiçbir fikrim yok. Bir tane yayın yapıyordum galiba. Orada bir tane insan söylemişti onu. O yüzden şimdi yayın da açmadığımıza göre arkadaşlar tam olarak yemin ederim 7-8 dakika. Arkadaşlar videonun ortasında böldüğüm için özür dilerim. Bir şeyden bahsetmek istiyorum. Açıklamada yeni bir Discord sunucusu açtık. Linkini koyacağım. Yepyeni bu. Eskisi değil, herkes katılabilir. Bu sunucuda arkadaşlar gelen herkes buradaki msp VIP ticket çekilişine katılabiliyor. Ücretsiz olarak bedava VIP ticket kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hadi videoya tekrardan devam edelim. Mutlaka gelin, her gün drip çekilişi ve VIP ticket çekilişi oluyor. Oldu, hala ismi düşünemedim. Mert Mert Manly abi ya. Arkadaşlar artık Mert Manly, bir dakika. Parolalar nasıl eşleşmiyor kardeşim? Çocuk mu kandırıyorsun ya? Mert Manly, Mert Mert demek oldu. İngilizce'de Manly, yiğit, güçlü Mert demek işte. Yani iki kere Mert arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şimdi. Başka bir türlü olmuyor lanet olası. Evet, şimdi hesabımızı kurduk arkadaşlar. Şimdi profesyonel olmak için hemen arkadaşlar milli hediyelerimizi açıyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz kardeşim bunlarla atlama, yani bunlarla dedem de atlar falan. Arkadaşlar bunları almak zorundasınız. Bazıları ne bileyim arkadaşlar bir yılda bir level falan atlayamıyor. Benim sinirlerim bozuluyor arkadaşlar. Bir yılda nasıl bir level atlayamıyorsunuz kardeşim? Beni deli mi etmeye çalışıyorsunuz siz ya? Adamlar diyor abi ben 5 yıldır oynuyorum, 5 levelde kaldım. Kardeşim nasıl 5 yılda 5 levelde kalıyorsun ya? Deli etmeyin arkadaşlar insanı. Nasıl ya? Bir insan imkansız yani birader. Yani impossible. Impossible dude. Yani arkadaşlar nasıl? Bak mesela şimdi 3 levelde kaldık sonsuza kadar değil abi. Mesela siz 3 levelde kalırsınız ama 3 levelde kalmamanız lazım. Şu an bu görevleri de yapacağız. Star Coin'imize falan da bakacaksınız. Hem de daha fazla taktikler var atlamak için. Ben şimdi size göstereceğim. YouTube'a tıkla diyor. Tamam kardeşim, tıklayalım. Bir videoya bak. Bakalım bro. Baktık bro. Love it diyor. Tamam kardeşim, sakin ol. BTS Soft Chill Playlist. Her yerde BTS var ya. Kuşatıldım, Allah çarpsın kuşatıldım. Gibi yellow. Evet arkadaşlar oyun bitti mi? Ben MSP'nin şu an bak robotların beyni yok arkadaşlar. Gördünüz mü? Daha yine girdik çıktık, adam bizim oyunu tamamladığımızı beyin yok işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir beynin neyse. Profilini aç. Açalım abi. Sağ. Arkadaşlar şimdi biz bunu profesyonel yapacağız ve kız düşüreceğiz direkt. Elif falan bir şey diyemez zaten. Hayırdır oğlum, ne oluyor? Kim kim? Elif yani sen kimsin lan? Ey Elif sen kimsin ya? Abicim niye böyle ya? Cool videoları playlistine ekleyelim. İsteyelim abi. Şu an profesyonel oluyoruz arkadaşlar. Bir saniyede bitirdik abi. Yapmadığımız şey kalmadı. Bir saniyede bak. Bu bile aklımda benim artık hangisini yapacağım. Stand tekrar. Ya ben artık arkadaşlar bunun kariyer görevimiz bitti gördüğünüz gibi. Ben artık bunun beyni oldum arkadaşlar. Ben burada yani yapamayacağım bir şey yok arkadaşlar. 1000 star coin direkt yaparım. Bak bir iki dakikada 1000 star coin'imiz bir Movie Star'a tıkla, tamam hadi. Hadi kardeşim. Sonra sil gerizekalı, şimdi kaçalım arkadaşlar. Hayır, orada star coin vardı odada. Neyse. Sohbet odada inşallah star coin bul demez. Bak merhaba de diyor arkadaşlar. Selamun aleyküm deseniz bile kabul ediyor. Bak star coin'leri bul dedik. Ya ben nereden bulayım kardeşim star coin'i ya? Herkes star coin arıyor şu lanet olası oyunda. Ben nasıl bulayım ya? Millet de star coin arıyor ya. Ya atını çek şuradan. Benim star coin'lerimi verin. Tövbe estağfurullah rabbil alemin errahmanirrahim malikümüddin iyyake na'budu ve nestaîn. Aa, star coin. Hayır, Allah rızası için alma. Alan vatan haini.
Eyvallah kardeşim benim. Bir star coin için 100 star coin aldık ya. Yeter artık. Ne diyor? İmza ver diyor. Tamam kardeşim. Evet, 1000 star coin olsun bana yeter. Ben 1000 star coin'le gayet mutlu yaşarım abi bak. Millet 4 level oluyor mu arkadaşlar? Biz 4 level olduk bile. Bak, çevrim içi arkadaşından imza al. İnşallah sadece arkadaşım olmak zorunda değildir. Evet arkadaşlar, şimdi hemen profesyonel bir hesaptan istek atıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani oha. 6 levelde VIP olmuş la herif. Daha bak biz 4 leveliz, VIP olamadık lan. Sen nasıl öyle oluyorsun? Bak şimdi isteğini kabul ettim diye kaç fame gelecek? 100 fame geldi. Lanet olsun bu Amerika'nın oyunları arkadaşlar. Amerika'nın oyunları olmasa daha fazla fame geliyor bak. İste. Tak bak fame'imize bak. Oh no no avradın yarısı tamamlandı lan fame'imizin, bu ne? Bir imza verdik arkadaşlar. Oyunlar, Atari'ye git. Herhangi bir oyuna tıkla. Oyunu bitir. Play. Tamam kardeşim, eyvallah, güzel olmuş. Bitirdik oyunu. Gördünüz mü arkadaşlar? 1300 1400 star coin'imiz oldu ya. Millet 16,5 yılda 1400 star coin yapamıyor ya. Oyunlar. Teste git. Oyunu dene. Oyuncu seçme, oyunu dene. Tamam, güzelmiş. Oha. Şu an arkadaşlar bug işe yaramadı. O beynini kullandı arkadaşlar. Oyuncu seçme, oyununu dene. O ne lan? Oyuncu seçme ne? Galiba arkadaşlar çılgın kartlar. Tamam. Da kardeşim hangisi bu ne dünya? Ne? Aha. Evet arkadaşlar, 1400 star coin'imiz var. Bak beleş. Bitti abi ya. Bu kadar basic ya. Bak hatta arkadaşlar buraya yazıyorsunuz ki Mertlendin. Mertlendin yazdık mı birader? Mertlendin scammer diyor. Gördün mü? Doğru demiş. Kardeşim hemen pet petleri seviyoruz arkadaşlar. Bak şimdi bak star coin'imiz var. Bir dakika. Bir dakika. Bak direkt arkadaşlar profesyonel olduk ya. Mesela Bela 2311 diyoruz arkadaşlar buraya. Odasına gidiyoruz abim. Odasına gittin mi kardeşim? Bak. Taktiğe bak şimdi. Odasına gittin mi? Ben gittim, sen gittin. Bak şimdi gördün mü? Hemen buradan pet peti seviyoruz. Şöyle hemen, şöyle hemen pet petlerimizden fame'imizi alıyoruz. Allah ne verdiyse hepsine tıklayın arkadaşlar. Burada şu an 3. Dünya Savaşı çıkıyor. Uhud Savaşı'ndayız arkadaşlar. Bismillah bismillah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Uhud Savaşı'nda arkadaşlar şu an Star Coin toplama challenge yapıyoruz. Bak abi kaç Star Coin'imiz oldu. 5000 Star Coin topladık şu odadan. Bunu her profesyonel yapamaz arkadaşlar. Ben bile profesyonelim ama yapamıyorum. Kız da tam pet petin önüne geçmiş, şimdi kafasını kıracağım. 1600 Star Coin'imiz oldu abi ya. Şimdi arkadaşlar cool olmak için biri bak siz bu e-postanızı da doğrularsanız 100 Star Coin falan veriyor. Ama onu salla şimdi arkadaşlar. E-postam istesem de olur, doğrularım yani ama çok uğraşamam onunla. 1600 Star Coin'imiz arkadaşım. Cool bir tane hemen kombin yapıyor. Yani bak kız olsam düşerim. Direkt derim ki kardeşim come to home yani come home. Yeah. I love you, you love me and you need me. Öyle öyle gideriz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar burada hemen kombin yapmamız lazım. Profesyonel yakışıklı bir kombin yapın. Bak basketbolcu kombini yaparsanız arkadaşlar kızlar direkt tak diye düşüyor ama ben şimdi basketbolcu kombini yapmayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Yani düşmelerine o kadar. Bu saç beleş saç lan. Evet arkadaşlar, kendime mükemmel bir kombin yapma kararı aldım. Bak saçımızı hemen arkadaşlar şu renk yapıyoruz. Sonra bizim üstümüzdeki nerede kardeşim? Bu üstümüzdekinin rengini saçımızın rengi yapıyoruz. Bok gibi oldu. Siz yapmayın arkadaşlar, ben yaptım, hata yapmışım. Şu an 1500 star coin'e anca bu kadar oldu. Bakın arkadaş, abi ilk baştakinden daha kötü oldu lan şaka maka. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, siz yapmayın. Biz yani hata yapabiliyor insan oğlu yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Donumuzu çıkaralım, donsuz gezelim. Kızlar da donsuz insanlara bayılır arkadaşlar. Mesela ben şimdi tavlamaya... Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. İkinci bölümünü artık like gelirse 1500-2000 civarı bir like gelirse arkadaşlar yaparız. 2000 like geldiği an arkadaşlar direkt siz de kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.